Heh. İşte bu sallama topunun kauçuk makinesi. Basıyor, kaldırıyor. Bu da pres. Normal pres yani. Bu da topun presi. Sallama topunun presi. Bu ne lan? Bu da motor takozunu basıyor. Arabaların motor takozunu. Bu da kepçelerin tekerine şey basacak. Ne lan şunun adı? Olik basacak. Bu da bizim usta, kauçuk ustası.
Oğlum o kulağı al eline. Bu kulağın malzemesi de yapılıyor kauçuk.
Evet. Bunlar da ham maddeler. Kauçuğun ham maddeleri. Bu kauçuğun ham maddesi. Tam kauçuk yani. 10 numara. Bunu Cengiz abinin oradan aldığımız ham madde. Ondan sonra kaynak makinesi, cart curt işte. Ondan sonra pres, toplar, sallama topları. İşte bunlar da taş ocaklarındaki malzemeler. Kauçuktan yapılıyor. Çok sağlam madde. Başka ne var oğlum? Çekeriz, çekeriz, çekeriz. Evet.